Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar çok şükür soğuklar bastırmadan serayı tamamladım ve seranın içerisine çiçeklik de yaptım. Bu seranın ve çiçekliğin nasıl yapıldığını daha önceki günlerde paylaşmıştım. Bu sera şimdiden çok işe yaramaya başladı arkadaşlar. Örneğin orkidelerle yıldızım hiç barışmamıştı. Bir haftadır seranın içerisinde bekleyen bu orkide gördüğünüz gibi şimdiden tomurcuk verdi ve ilk defa bir orkideden kendim çiçek üretmiş olacağım. Her zaman çiçekli orkideler alıyorduk. Çiçekler solunca orkidelere bir türlü çiçek açtıramıyordum. Kendi adıma orkideler konusunda çok başarısızdım. Ama orkidelerin yaşam döngüsünü biliyorum. Sıcak ve nemli bir ortam isterler. Bu sera ortamını çok sevdi orkide ve iki taraftan çiçek tomurcuğu açtı. Şimdiden sera işe yaradı diyebilirim. Bitkilerin bir kısmını çiçeklik yapım aşamasındayken sera içerisine almıştım. Yani bir hafta on gün içerisinde bile gözle görülür bir fark görmeye başladım arkadaşlar. Şimdi serada küçük bir tur atalım. Arkadaşlar görüyorsunuz burada melek borazanı bitkisi için su içerisinde köklendirme çalışması yapıyorum. Köklenmeler yavaş yavaş başladı. Bakın görüyorsunuz. Köklendirmek istediğim dal çiçek dahi açtı. Bu güzel gelişmeleri görünce diğer melek borazanı bitkisini budadım. İnşallah bu noktalardan çok sayıda sürgün vermesini bekliyorum. Böylece daha hacimli bir görüntü elde edeceğim inşallah. Burada daha iki gün önce ana gövdeden ayırdığım ve aday bonsai olarak yetiştirdiğim melek borazanı bitkim var. Şu arkada çok ilginç bir çalışmam var. İnşallah sonuca ulaştığı zaman sizlerle paylaşacağım. Bakın bu bitki henüz daha buraya gireli üç gün oldu ve üç günde uç tomurcuğu sürgün vermeye başladı. Yani sera ortamını sevdi diyebilirim. Burada da afra ile ilgili değişik bir çalışmam var. O da sonuçlanınca paylaşacağım. Burada adenyumlarım, afralarım, krasulalar ve orkide. Orkideyi görüyorsunuz. İki tarafından çiçek tomurcuğu çıkardı. Burada saksıda muz ağaçlarım. Burada biber bitkim var. Görüyorsunuz. Şuradan sürgün vermeye başladı. Bakın hatta şuradan verdiği sürgünün uçlarında tomurcuk da var. Burada kaktüsüm var. Burada yine saksıdan kaçma yöntemiyle çılgınca gelişimini artırdığım bir aday bonsai'm var.
Çiçekliğin genel durumu şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. İnanın gündüz yaz, gece ayaz, bitkiler özellikle de krasula, afra ve adenyumlar dayanamıyorlar. Çok soğuk olunca da fikuslar etkileniyor. Geçen yıl fikuslarımı dahi kaybettim. Bu yıl böyle genişçe bir sera yapmaya karar verdim. Ve seramızın bu bölümü henüz boş. Çiçeklerin de bir kısmı dışarıda kaldığı için bu bölüme de yine betondan çiçeklik yapmayı planlıyorum inşallah. Gördüğünüz gibi bu alanı da beton çiçeklik olarak değerlendireceğim. Çünkü tek bir zemin olduğu için kullanışlı olmuyor. Ben buraya yine en az iki ya da üç katlı bir çiçeklik düşünüyorum. Seramızı, çiçekliğimizi ve çiçeklikteki çiçeklerimizi yakından gördünüz. Küçük hobi bahçemde böyle bir sera yapmak beni ve çiçeklerimi gerçekten çok mutlu etti. İnşallah o Ocak ayındaki dondurucu soğuklardan da bu sera bitkilerimi korur ve bahara hazır halde gelişimlerini sürdürürler. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.